Yaşar Kemal Uğurlu düdüğünü çalıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Umarız keyifli bir maç izleyeceğiz. Renan, Josef. Yerden gönderdi Kenan bir kez daha Ekrem'e doğru. Offside yok. Ekrem yerden çıkarttı gol pozisyonu. Vuruş savunmadan döndü ve bir korner daha. Onu tekrar Silva. Silva baktı kaleye. Silva vurdu. Üst direkten döndü top. Önce Hayrullah parmaklarının ucuyla dokunuyor. Ardından üst direk şanssız an Şanlıurfaspor adına. Cem'de Mustafa'dan bu pozisyon sonrasında özür diliyor. Sami Can'dan sıyrıldı. Magic kaleye vurdu. Hayrullah uzandı. Çizgi üzerinde kontrol ediyor. Magaye. Magaye. Önü kapandı. Onur var. Magaye vurdu. Direkten döndü top. Bu kez de şanssız an Adanaspor için. Açı dar, zor pozisyon. Önünde Onur. Magaye vurdu. Uzak direk dibinden top oyun alanına döndü. Bir kez daha izleyeceğiz. İşte Magaye. Onur karşıladı onu. Açı daraldı. Böyle vurdu. Kale direği gole izin vermiyor. İki takımın da birer şutunda direkler gole izin vermedi. Ekrem onun ortası, Mertan kafa vuruşu ve kırk beş dakika bu kadar diyor Yaşar Kemal Uğurlu. Şanlıurfa'da G A P Arena'da ilk yarıda gol sesi çıkmıyor sevgili seyirciler. Şanlıurfaspor sıfır, Adanaspor sıfır. İkinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Müdahaleyi yapan isim Yosef şimdi köşe vuruşunu kullanacak. Cem'e gönderiyor şimdi. Magaye kontrol Onur'dan sıyrıldı. Magaye yerden vurdu. Fevzi'de kalıyor top. İyi sakladı, iyi de sıyrıldı. İşte izleyeceksiniz. Ama vuruşu kaleci Fevzi'nin üzerine gidiyor. Şimdi Ahmet Dereli koşu yaptı. Ahmet Dereli kaleci çıktı Fevzi. Zamanında çıkıyor kalesinden. Renan. Renan baktı kaleye doğru. Şimdi yanı boş. Gol pozisyonu var. Ceza alanda tehlike. Savunmadan döndü Şaban. Çok önemli bir pozisyon. Cem vurdu, Şaban'dan döndü. Tekrar Cem. Baktı yine kaleye, ilk hamle vurmadı. İkinci hamle. Cem. Yanında Renan. Şimdi yerden çıkarttı Uğur. Gol pozisyonu. Uğur vurdu, direkten döndü. Uğur vurdu, direkten döndü. Çok etkili ataklar. İki pozisyon üst üste Adanaspor takımında. Renan böyle bıraktı Cem'e. Onun vuruşu Şaban'dan döndü. Sonrasında atak devam ediyor. Sağ kanattan da Uğur hareketleniyor sevgili seyirciler. Burada Cem vurmadı üst üste. İki pozisyonda Renan'a bıraktı. Renan'ın ara pası. Uğur dar açı üst direk gole izin vermiyor. Mustafa'dan önce Cem'in müdahalesi. Aslında bu takım bu dakikalarda iki takımdan da gol beklenebilir sevgili seyirciler. Cem şimdi bıraktı Magaye gol pozisyonu. Magaye vurdu, out'a attı. Magaye vurdu, out'a attı. Ters ayak. Sağ ayağıyla vuruşu düşünebilse Magaye gol çok daha kolay olacak ama Magaye çok uygun pozisyon dışarı gönderiyor. İşte pozisyonun gelişimi. Yapmadı ortayı. Onur şimdi yerden çıkardı. Yosef sırlamadı rakibinden. Ve doksan dakika tamamlandı diyor Yaşar Kemal Uğurlu. İlk hafta mücadelesinde Şanlıurfaspor'la Adanaspor arasındaki karşılaşmada gol yok sevgili seyirciler. Şanlıurfaspor sıfır, Adanaspor sıfır. İki takımın da gole yaklaştığı pozisyonlar, direkten dönen toplar, centilmence bir mücadele, sıcak bir hava. Tribünlerdeki futbol severler keyif alıyor ama gol çıkmıyor.